Günaydın. Seyhan'a gitmek üzere yeni bir güne başlıyoruz. Metro durağındayız. Kadınların genellikle yapmadığı, yapamaz dediği bir işte çalışıyorsunuz.
Gurur veriyor benim için.
Evet.
Özellikle kadınların zaten e, başarılı olması, ayaklarının üzerinde durması ki kızlarıma da her zaman en çok önem verdiğim şey beni daha da çok gururlandırıyor.
Gururlandırıyor değil mi?
Her yerde olmamız, her şeyi başarabileceğimizi göstermiş olmamız apayrı duygudur.
Gösteririz. Evet. Hepimiz diğer kadınlara toplumsal alanda katmak için, onları iş yaşamında, sosyal yaşamda var edebilmek için mücadele ediyoruz zaten.
Mükemmel.
Hepimiz örnek olmak üzere, onlara güç vermek üzere bu alanlardayız. Siz de bunu çok iyi yapıyorsunuz.
Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Kadınlar her yerde diyelim.
Kadınlar her yerde, her zaman.
<laughs> Her yerde, her yerde kadınlar.
<laughs> Gururla.
Kadınlar her işi başarır diyorlardı ya.
Teşekkür ederim.
Patronumuz olacaksınız.
Patronunuz değil, birlikte olacağız.
İnşallah.
Patronluk yok.
Bahar gelmiş de düğünü bayram var. Seyhan'a bahar gelmiş de düğünü bayram.
Çocuklar için ne yapsın belediye başkanımız, söyle bakalım.
Ne?
Sevindirsin.
Nasıl sevindireyim söyle. Bir şey söyle, bir şey iste.
Park yapsın, kaykayları yapsın.
Evet. Kaykaylar yapsın.
Ve sonra bizim mahalleye havuzlar yapsın.
Başka ne yapsın? Havuz tabii ki, tabii. Çok akıllıca.
Sıcağında havuza girmek lazım.
Havuz yapacağız tabii ki. Parklar da yapacağız. Güvenli, keyifli oynayacaksınız. Başka bir şey istediğin zaman ara beni. Kazanacağız. Net yani. bir Nisan'da tüm kadınları bekliyoruz Seyhan Belediyesi'ne.
Sabahtan kalktığımda
Sizi yanımızda görmek, destekçimiz olduğunuzu bilmek mükemmel bir şey.
Senin gelmen de harika olur. Tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Ya cümle alem duysun başkanım.
Duysun artık.
Duysunlar.
Metro turumuzu burada tamamladık. Seyhanlı hemşehrilerimizle sohbet ettik. Onların beklentilerini, taleplerini aldık. Onları dinledik. Umut doldu içimize. Geliyoruz.
Doyacak Seyhan hizmete, üreterek paylaşarak barış şehrinde.